Tayyip hocama bir müjde hoşuna gitsin. Medine için, İstanbul için Peygamber Efendimiz diyor ki burası tayyibedir. Tayyibedir. Yani Tayyip hocamın herhalde orada hayırlı işler yapacağını söylüyor bak. Tayyibedir. Deccal'i sürer çıkarır. İstanbul Deccal'i tutmuyor. Sürer çıkarır. Niye? Mehdi vardı onun için. Tıpkı körüğün demirin pasını çıkardığı gibi. Yani Mehdi'nin olduğu yerde Deccal olmaz diyor. Buhari'de var. Fedaül Medine'de var tefsir. Müslim'de var Münafıkun bölümü. Tirmizi'de var tefsir bölümünde. İstanbul'un fethedilmesiyle beraber Deccal çıkar diyor. Yani şu an demek ki Deccal hareketlendi. Sonra unutmasınlar diye Peygamberimiz e, sahabelerde Muaz'ın dizine vuruyor eliyle. Bu söylediğim kesinlikle hak diyor.